Bu mecrada olan herkesin söylediği lafı sonunda ben de söyleyebiliyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün 26 Mayıs Çarşamba günü arkadaşlarımı tesadüfen 6 ay önce planladığım Ukrayna gezimi başlatmış bulunmaktayım. Bilin bakalım bugün burada ne oluyor? BTS'in McDonald's'la anlaşıp işbirliği içinde çıkardığı menü 26 Mayıs'ta Ukrayna'da. Ben de çok Allah'ın sevgili kulu <laughs> olduğum için tam geldiğim gün sizinle birlikte BTS'in McDonald's menüsünü deneyeceğim. Hadi siz de benimle tadına varmaya çalışın. Ben menümü aldım ama menüde şöyle bir durum var. Öyle beklediğim gibi ne bir fotokart ya da işte bizim çocukların böyle minyatürü gibi bir oyuncak yok. Şimdi size menünün içeriğini anlatacağım birazcık daha net bir şekilde görebilmeniz için. Şey gibi oldum ben böyle maç günleri maça gittiğimde Galatasaray formalı birilerini görünce çok heyecanlanırım. Şimdi herkesin önünde böyle BTS menüsü var. Herkes fotoğraf çekiyor, sosyal medyada paylaşıyor. Çok heyecanlandım. Aslında Seul'den doğan bir akımın tüm dünyaya da nasıl yayıldığını ve McDonald's gibi büyük bir markayla nasıl bir işbirliği yapabildiğinin başarı öyküsünü sürekli takip edip şahit olduğum için duygulanmadım desem yalan olur. BTS için yapılan bu menünün en önemli özelliği, yani bu fotokart ve oyuncak olmaması dışında iki farklı sos hazırlamışlar. Bunlardan bir tanesi Cajun sosu, şurada görebilirsiniz. Bir tanesi de sweet chili sos galiba, evet. Bu da böyle görebilirsiniz. Şimdi bu nuggetları soslara batırarak yiyeceğim. Bakayım size gösterebilecek miyim? Şöyle yapayım. Böyle görebilirsiniz. Bakalım tadı güzel mi? Gerçekten çıtır çıtır.
Sweet chili sos çok güzel. Keşke bunları kalıcı hale getirseler. Şöyle menüyü göstereyim size. Birazcık da. İnsan böyle bekliyor ki mor içecekler olsun, mor dondurmalar olsun. Ama maalesef çok yaratıcılıklarını konuşturmamışlar. Hamburger bile yok aslında menüde. Ama gerçekten büyük bir adım. Yani zamanında kendilerine büyük kanallarda yer bulamayan çocukların şu an McDonald's'la birleşip bir işbirliği yapmaları gerçekten bizim açımızdan, Army'ler açısından çok önemli. Bu bile gurur verici.